Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Çalışmalarımız sizler için, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane boşluk doldurmamız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Peygamberimizin aile fertlerini ve ev halkını ifade etmek için kullanılır. Bu nedir? Hangi kavramdır? Ehli beyttir. Hemen yazıyorum. Yukarıdan eliyorum. 2. Peygamberimize ilk ayetler hangi mağarada gönderilmiştir? Tabii ki de Hira mağarasında gönderilmiştir. Alak suresinin ilk 5 ayetiydi. Yukarıdan Hira'yı eliyorum. 3. Peygamberimiz kaç yaşında ve hangi şehirde vefat etmiştir? Peygamberimiz 63 yaşında Medine şehrinde. Medine şehrinde vefat etmiştir. 4. Peygamberimize Allah'ın vahiylerini getiren melektir. Hangi melek? Bu meleğin ismi ne? Vahiy meleği olan Cebrail aleyhisselam'dır. Peygamberlere vahiy getirir. 5. Bayram namazı yılda kaç defa kılınır arkadaşlar? 2 defa, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı olmak üzere yılda 2 defa kullanılır. Peygamberimiz Mekke'de doğmuştur. Medine'de vefat etmiştir. Peygamberimize Kur'an-ı Kerim Hira mağarasında inmiştir. Sevr mağarası, Peygamberimiz Mekke'de Medine'ye hicret ederken Sevr mağarasında 3 gün kalmıştır. İsrafil aleyhisselam da sura üflemekle görevli melektir. Peygamberimize peygamberlik geldiğinde de peygamberimiz 40 yaşındaydı. B. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane doğru yanlışımız var. Her biri 2 puan, toplam 10 puan. 1. Dinimizi, vatanımızı, bayrağımızı, kutsal değerlerimiz uğrunda yapılan savaşlara katılan ve savaştan sağ dönen kişilere gazi denir. Doğru. Vefat eden kişilere de şehit diyoruz. Birinci maddemiz. Doğru. 2. İstiklal Marşı'nı yazan milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'dur. Doğru. İkinci maddemiz de doğru. 3. Hicret esnasında Peygamberimizin yanında arkadaşı Hazreti Ömer vardı. Doğru mu? Yanlış. Hazreti Ömer değil, Hazreti Ebu Bekir vardı arkadaşlar. Üçüncü maddemiz yanlış. 4. İlk ezanı okuyan Bilal Habeşi radıyallahu an peygamberimizin ilk müezzinlerindendir. Doğru mu? Doğru. İlk ezan okuyan Bilal Habeşi'dir. Peygamberimizin ilk müezzinidir. Dördüncü maddemiz de doğru. 5. Hazreti Yahya aleyhisselam Mekke'de doğup büyümüştür. Doğru mu? Yanlış. Nerede doğup büyümüştür? Kudüs'te. Kudüs'te doğup büyümüştür Hazreti Yahya aleyhisselam. 5. maddemizde yanlış. C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane eşleştirmemiz var. Her biri 2 puan toplam. 10 puan. 1. Peygamberimizin doğumunu kutlamak amacıyla kutlanır. Bu hangi kandildir arkadaşlar? Mevlüt kandilidir. Numarası 4. 1'i 4 ile eşleştiriyorum. 2. Recep ayının ilk cuma gecesidir ve bu gece Müslümanlarca önem verilen zaman dilimlerinden biridir. Bu nedir? Regaib kandilidir. Numarası 2. 2'yi 2 ile eşleştiriyorum. 3. Allah'ın Resulü'nün Allah katına yükselme olayını hatırlamak amacıyla kutlanır. Bu da nedir? Miraç gecesidir. Numarası 5. 3'ü 5 ile eşleştiriyorum. Peygamber Efendimiz Allah'ın katına yükselmişti. Allah ile görüşmüştü. 4. Kavram olarak kurtuluş anlamına gelir. Şaban ayının 15. gecesidir. Müslümanlar bu geceyi cehennemden kurtuluş olarak görürler. Bu da nedir? Berat kandilidir. Numarası 3. 4'ü 3 ile eşleştiriyorum. 5. Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı Ramazan ayının 27. gecesi kutlanır. Bu gece de Kadir gecesidir. Kur'an-ı Kerim'de Kadir suresi vardır aynı zamanda. Bu olay anlatılır. Numarası 1, 5'i de 1 ile eşleştiriyorum. D. Karışık şekilde verilmiş Nasır suresini doğru şekilde sırasıyla numaralandırınız. 15 puan. Önce besmelemizi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth 1. Ve ra'eyten nâse yedhulûne 2. Fî dinillahi efvâca 3. Fesebbih bihamdi rabbike vestağfir 4. İnnehu kâne tevvâba 5. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 10 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan toplam 50 puan. 1. Yukarıdaki ilahi kitap peygamber eşleştirmelerinden hangilerinin yeri değiştirilirse yanlışlık giderilmiş olur? Tevrat kime inmişti? Hazreti Davut'a mı? Hayır, Hazreti Musa'ya inmiştir. İlk inen ilahi kitaptır. İkinci öncül İncil Hazreti İsa'ya. Doğru. 3. Zebur Hazreti Musa'ya. Yanlış, Hazreti Musa'ya değil, Hazreti Davut'a inmiştir.
4. Kur'an-ı Kerim Hz. Muhammed doğru. Birinci öncül ve üçüncü öncül yer değiştirirse yanlışlık giderilmiş olur. Yani indiği peygamber yer değiştirirse yanlışlık giderilmiş olur. A 1 2 değil. B 1 ve 3 evet. C değil. D değil. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. 2. Bu metinde Hz. Muhammed'in aşağıdaki konulardan hangisine verdiği önem vurgulanmaktadır? Hz. Muhammed hicretten sonra Mekke'den gelen muhacirleri Medineli Müslümanlar ile kardeş ilan etmişti. Medine'de yaşayan Yahudi kabileleri ile de bir anlaşma yapmıştı. Ayrıca Medine'deki kabileler arasında bir anlaşmazlık çıktığında aralarında uzlaşma sağlardı. A. Eğitim öğretim faaliyetlerine değil, paragrafa göre değil. B. Toplumsal barışın kurulmasına evet. Bakın göç eden muhacirlerle ev sahipliği yapan Ensar'ı Mekke, Medineli Müslümanları kardeş ilan ediyor. Aynı zamanda Yahudilerle anlaşma yapılıyor ve bir anlaşmazlık çıktığında da aralarında uzlaşma sağlıyor. Bu toplumsal barışın kurulmasına yönelik faaliyetlerdir. C. Allah'ın birliğinin anlatılmasına değil. D. İslam'a davetin yaygınlaşmasına değil. İkinci sorunun cevabı B şıkkı. 3. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Hz. Muhammed Medine'de Mescid-i Nebi yanında defnedilmiştir, gömülmüştür. Buraya çiçekli cennet bahçesi anlamına gelen ne denir? Ravzai Mutahhara denir. Cennetül Firdevs değil, Cennetül Adn değil, Cennetül Baki değil. Üçüncü sorunun cevabı D şıkkı. 4. Farzı sünnetinden önce kılınan vakit namazı aşağıdakilerden hangisidir? Öğle namazı 10 rekattı. 4 sünnet, 4 farz, 2 son sünnetti. A değil. B ikindi namazı 8 rekattı. 4 sünnet, 4 farzdı. Değil. C yatsı namazı 13 rekattı. 4 sünnet, 4 farz, 2 son sünnet, 3 de vitir vacipti. Değil. Akşam namazı 5 rekattı. Farzı sünnetinden önce geliyordu. 3 farz, 2 sünnetti. Dördüncü sorunun cevabı D şıkkı. 5. Bu durum aşağıdakilerden hangisini daha çok ön plana çıkarmaktadır? Hazreti Muhammed'in Medine'de inşa ettiği mescidin Suffe denilen bölümünde İslam'ı öğrenmekle meşgul olan yoksul Müslümanlar kalıyordu. Bakın burada hem barınma amacı aynı zamanda da bizzat Peygamber Efendimiz'den ders alıyorlardı. Orada eğitim öğretim yapılıyordu.
A. İslam'ın peygamberinin eğitim öğretime verdiği önem. Evet. Hem kimsesiz Müslümanlar için yapılmıştır suffe ama bura aynı zamanda bir okul niteliğindedir. Bizzat öğretmen de Peygamber Efendimiz'di. Ve burada ne yazıyor? İslam'ı öğrenmekle meşgul olan kişiler kalıyor diyor. Burada eğitim yapılıyor. B. İslam'ın dayanışmaya verdiği önem daha çok değil. C. Peygamberimizin mescidinin sosyal işlevi daha çok değil. İslam'da mescide verilen değerin önemi daha çok değil. Paragrafta en çok verilen ön plan, çıkan ön plan eğitim öğretimdir. 5. sorunun cevabı A şıkkı. 6. Aşağıdaki namazlardan hangisi hükmü yönüyle farz, vacip, sünnet diğerlerinden farklıdır? A. Cuma namazı. Cuma namazının hükmü farzdır. B. Teravih namazı. Teravih namazının hükmü sünnettir. C. Sabah namazı. Sabah namazının hükmü farzdır. D. Akşam namazı. Akşam namazının hükmü de farzdır. Hangisi farklı? Teravih namazı. 6. sorunun cevabı B şıkkı. 7. Peygamberlerin sıfatlarından güvenilir olmak anlamına gelen sıfat aşağıdakilerden hangisidir? A. İsmet. İsmet günahsız olmaları. B. Fetanet. Fetanet akıllı ve zeki olmaları. C. Sıdk. Sıdk doğru olmaları, doğru sözlü olmaları. D. Emanet. Emanet güvenilir olmaları. 7. sorunun cevabı D şıkkı. Emanet güvenilir olmak. 8. Aşağıdakilerden hangisi boy abdestinin farzlarından biri değildir? Diğer adıyla gusül abdesti. Bütün vücudu yıkamak var. 3 tane farzı vardı. Bütün vücudu yıkamak var. B. Başı meshetmek yok. Normal abdestin 4 farzından biri başı meshetmektir. C. Ağzı suyla temizlemek farzıdır. Burnu suyla temizlemek farzıdır. 8. sorunun cevabı B şıkkı. 9. Yukarıdakilerden hangileri bayrağa karşı görevlerimizdendir? Sevmek ve saygı göstermek görevlerimizdendir. Yükseklerde dalgalandırmak görevlerimizdendir. Birlik ve beraberliğin sembolü olduğunu unutmamak beraber görevlerimizdendir. 1 ve 2, 3 olacak. 9. sorunun cevabı C şıkkı. 10. Yukarıda anlatılanlara göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Peygamberimizin veda hutbesinde önemli üzerinde durduğu konulardan bazıları şunlardır. Can ve mal güvenliği esastır. Bu nedir? Can güvenliği ile ilgilidir. Bütün insanlar eşittir. Herkesin eşit olduğu ile ilgilidir. Kadın haklarına önem verilmelidir. Kadına verilen değer vardır burada. Erkeklerin üstün tutulduğu ile ilgili hiçbir şey yoktur. Allah nezdinde, Allah katında herkes kadın erkek herkes nedir? Kul olarak herkes eşittir. Erkek üstün tutulmamıştır. 10. sorunun cevabı C şıkkı.
6. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 2. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Sınavlarınızda hepinize başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.